Sizin son model bir arabanız olduğunu düşünün ve bir tanesi geliyor, eline bir sprey boyayı almış. Arabanızın ön kapısını, tavanını, kaputunu, her tarafını kötü bir şekilde, istemediğiniz bir şekilde boyadığını düşünün ya da her tarafını böyle bir çizdiğini düşünün veya asit döktüğünü düşünün. Nasıl tavrınız olur değil mi? İstemezsiniz, onu elinizden ne geliyorsa yaparsınız o kişiye karşı. Nasıl ki o arabanızın başına bir iş gelmesini istemiyor iseniz Allah'ın vermiş olduğu şu bedenimizi de hiçbir şekilde müdahale etmememiz gerekir. Dövme bunun için sakıncalı, uygun değil. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dövme ile ilgili şöyle buyuruyor. Dövme yapana ve yaptırana Allah lanet etsin buyuruyor. Yaptık hocam, ne yapalım? O zaman yaptıysak yapacağımız şu: Allah'a samimi bir şekilde, içten bir şekilde tövbe edeceğiz. İbadetlerimize devam edeceğiz. Bundan sonra da bu tarz şeylere asla ama asla kapı açmamamız gerekir. Bir diğer husus ise bu adet kafirlerden geldi değil mi Müslümanlara? Bunu o içtenlikle kabul edip eğer yaparsak bir de onlara benzediğimizden dolayı ayrıyeten günah kazanırız. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bir kavme dahi benzemeyin. Eğer o kavme benzerseniz siz de onlardansınız buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.